My opinion about Hizmet
Hizmet hareketinin insanlığı kalkındıran bir hareket olduğu kanaatindeyim.
is a movement to uplift humanity, service
İnsanlığın ilerlemesi ve iyileşmesi için insanlığa hizmet eden bir hareket olduğunu düşünüyorum.
for the progress and betterment of humanity, for the prosperity of mankind. Progress and betterment of humanity, for the prosperity of mankind, and also Ustaz Fethullah Gülen is a man of honor and integrity. We are doing it, provided. My name is Professor Ibrahim
İsmim Profesör İbrahim Muhammed.
from Bayero University, Kano.
Kano'daki Bayero Üniversitesi'nde çalışıyorum.
Currently, I am the director of Quranic Studies, which is being established recently and is the first of its kind in our Black Africa.
Şu sıralar yakın zamanda kurulmuş olan Kur'ani Çalışmalar Bölümünün yöneticisiyim. Bu kuruluş siyah Afrika'mızda türünün ilk örneği.
I know Hizmet movement
Hizmet hareketini yaptıkları iyi işler ve ameller sayesinde tanıyorum.
through its good work and deeds, ambassadors, through its services,
Elçileri sayesinde tanıyorum. İnsanlığa olan hizmetleri dolayısıyla biliyorum.
through their love and care,
İnsanların tamamına duydukları sevgi ve ilgi sayesinde tanıyorum.
the generality of the people. I know them through their effort to prove the quality
İnsanlığın hayat kalitesini geliştirmek için verdikleri emekler sayesinde tanıyorum.
of mankind. I know them because I am a student of history of Islam.
Onları bir İslam tarihi öğrencisi olduğum için tanıyorum.
In the history of Islam,
İslam tarihinde Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluş zamanında var olan bir imparatorluk daha bulunduğunu
we read that the inception of the Ottoman Empire. At that time, there was also an existing empire, that is Kanem Borno Empire.
ve bu imparatorluğun adının da Kanem-Bornu İmparatorluğu olduğunu okuduk.
So there was a very good working relationship between the Ottoman Empire and the Kanem Borno Empire.
O dönemde Osmanlı İmparatorluğu'yla Kanem-Bornu İmparatorluğu arasında son derece güzel bir ilişki vardı.
And that was during the reign and the time of Murad the Third.
Bu üçüncü Murat zamanındaydı.
And also
Kanem-Bornu'da ise Mai İdris Alouma dönemiydi.
during the time of Mai Idrissa Al. A very good working relationship existed between the Turks and the Africans, particularly between the Turks and then Empire of Kanem Borno, currently and presently representing our it is being uh, separated countries like Nigeria, Niger, Chad, Cameroon, and Central Africa.
Türklerle Afrikalılar arasında, özellikle de Türkler ve o zamanki Kanem-Bornu İmparatorluğu arasında son derece güzel ilişkiler vardı. Bu imparatorluk şimdiki Nijerya, Nijer, Çad, Kamerun ve Orta Afrika gibi ülkelere ayrıldı.
So the relationship between Turks and Nigerians, Turks and Africans is a very old relationship.
Yani Türkler ve Nijeryalılar, Türkler ve Afrikalılar arasındaki münasebet çok eskiye dayanıyor.
But unfortunately,
Ama maalesef bu yakınlık azaldı.
diminished. This relationship no more.
Artık eskisi gibi bir ilişki yok.
This relationship gone.
O yakınlık kayboldu.
But with Hizmet, with Hizmet, and with the efforts Effendi Fethullah Gulen, he revived and brought back this relationship.
Ama Hizmet ve Fethullah Gülen Hocaefendi'nin çabaları bu ilişkiyi canlandırdı ve tekrar hayata döndürdü. Önceden olduğu gibi.
He brought it back and better than before.
Hatta ondan daha iyi hale getirdi.
This is with the efforts of and the efforts of founder and of Hizmet movement,
Bu, hizmetin ve hizmet hareketinin kurucusu ve tanıtıcısı olan Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin çabaları sayesinde oldu.
Fethullah Gulen. So my knowledge, the services of Hizmet, that what led
Yani hizmetin ne olduğunu öğrenmemi sağlayan şey, hizmetin yaptıklarına dair bildiklerim oldu.
I met
Bazı araştırmalar yaptım.
why and from where coming.
Bunlar neden ve nereden geliyordu?
Discovered that is coming from Hizmet. And let me tell you something.
Kaynağın hizmet olduğunu fark ettim.
I word Hizmet is an Arabic word derived from the word
Ve size bir şey söyleyeyim. Hizmet Arapça bir kelime. Hidma kelimesinden türetilmiş.
Khidma means service.
Hidma, hizmet demek.
But believe me, I don't know what the meaning of the word is, not until when I saw it practiced
Ama inanın bu kelimenin tam olarak ne anlama geldiğini, hizmetin uygulamalarını, dışarıda yapılanları görene kadar bilmiyordum.
on the ground, being practiced by Hizmet, then I know what
Ancak onları gördüğüm zaman Hidma'nın ne olduğunu anladım.
my opinion of this movement is a movement to uplift humanity,
Hizmet hareketinin insanlığı kalkındıran bir hareket olduğu kanaatindeyim.
service to humanity, for the progress and betterment of humanity, for the prosperity of mankind, and also for the development of the entire
İnsanlığın ilerlemesi ve iyileşmesi için insanlığa hizmet eden bir hareket olduğunu düşünüyorum. İnsanoğlunun refahı ve aynı zamanda İslam ümmetinin gelişimi için hizmet ediyorlar.
Hizmet stands for
Herkese hizmet ediyorlar.
to humanity,
Bir bütünsellik anlayışıyla hizmet ediyorlar.
service in its totality. Ustaz Fethullah Gulen, he is a pious servant of Allah, whom Allah created, and he is a gift,
Allah'ın yarattığı Fethullah Gülen Hocaefendi, Allah'ın dindar bir hizmetkarı. O, bu ümmete bir hediye, hediyetül minallah'tır.
hadiyatun min Allah. Ustaz Fethullah Gulen is a man of honor and integrity.
Fethullah Gülen Hoca Efendi bir onur ve dürüstlük insanı.
Ustaz Fethullah Gulen is a peace lover and peace maker.
Fethullah Gülen Hoca Efendi bir barışsever ve barış için çalışıyor, köprüler yapıyor.
He is a bridge builder. He is a, a, a support for everybody.
Herkesi destekliyor.
Ustaz Fethullah Gulen is a reviver.
Fethullah Gülen Hoca Efendi yeniden hayat veriyor.
Ustaz Fethullah Gulen man of this movement.
Fethullah Gülen Hoca Efendi bugünün insanı.
And Ustaz Fethullah Gulen, Allah subhanahu wa ta'ala used at the end, at the beginning of every century,
Ve Fethullah Gülen Hoca Efendi, Allah Subhanehu ve Teala her asrın başında ve sonunda Müslümanların inancını yenileyecek birini, inancımızı canlandıracak birini gönderiyor.
a person that who will renew and who will revive the faith In the Muslims, giving us faith and to give us courage and to give us what we lost.
Bizlere iman vermesi, bizlere cesaret vermesi ve bizlere kaybettiklerimizi kazandırması için birini gönderiyor.
Allah all this in one man, bring him to mankind as a hadiyah so that revive the religion.
Allah bunların hepsini bir kişiye vererek onu insanlığa hediye olarak gönderiyor ki dini yeniden canlandırsın.
So Ustaz Fethullah Gülen, he is a, a, a reviver and he is a reformer.
İşte Fethullah Gülen Hoca Efendi de böyle canlandırıcı ve reformcu biri.
Now, let's take, for example, the twenty-first century.
Şimdi örneğin yirminci yüzyılı ele alalım.
The twentieth century, we have reformers like Muhammad Abduh, Jamaluddin al-Afghani, Muhammad Iqbal, and the rest.
Yüzyılda Muhammed Abduh, Cemalettin Afgani, Muhammed İkbal ve diğer birçok önemli kişi yaşamış.
And for the twenty-first century, century now we live in, Allah did not let us But out of His mercy, He sent to us Ustaz Fethullah Gülen as Mujaddid لهذه الأمة, مجدد لدين هذه الأمة, مجدد هذا القرن.
Ve şu an yaşadığımız yirmi birinci yüzyılda Allah bizi kendi kendimize bırakmadı. Merhametinden dolayı bizlere hem bu ümmetin, hem İslam dininin, hem de bu asrın müceddidi olarak Fethullah Gülen Hoca Efendi'yi gönderdi.
So he is a reformer and he is a reviver and he is a gift from Allah subhanahu wa ta'ala to mankind in general and Muslims.
Yani o bir reformcu, bir canlandırıcı ve Allah Subhanehu ve Teala'nın genel anlamda bütün insanlığa, özel anlamda ise Müslümanlara bir hediyesi.
Their contribution
Hizmetin katkıları için şunu söyleyebilirim ki, katkıları sınırlandıramayacağımız kadar geniş ve büyük.
is so vast and broad that you cannot limit it and you cannot just cage it, because their services touches all the aspects of our life, goes every aspect of our life, big or small, in the field of education, in the field of empowerment, in the field of economy, in the field of health care, in all aspects of our life, as I've said.
Yani bir kafese koyamazsınız. Çünkü hizmetleri hayatımızın her alanına dokunuyor. Hayatımızın her yönüne giriyor. Büyük ya da küçük. Eğitim alanında, güçlendirme alanında, ekonomi alanında, sağlık alanında ve söylediğim gibi hayatımızın bütün alanlarında bulunuyorlar.
And you can, if you want to one by one and aspect by aspect, how far they
Eğer isterseniz Müslümanların güçlendirilmesine ne kadar katkıda bulunduklarını, insanlığa ne kadar yardım ettiklerini ve aynı zamanda ümmet içindeki fakirliği ve cehaleti ortadan kaldırmak için ne kadar çalıştıklarını anlatmak için bunların hepsini tek tek, alan alan ele alabilirim.
empowering the Muslims, also in assisting mankind, also in eliminating poverty, ignorance among the Ummah. Hizmet
Hizmet, İslam'ı temsil ediyor çünkü İslam hizmeti doğurdu.
Islam, because Hizmet, Islam gave birth to Hizmet.
İslam hizmeti doğurdu.
Islam gave birth to Hizmet.
Çünkü hizmet, İslam sayesinde insanlığa ve insanoğluna hizmet etme felsefesini öğrendi.
Because it is through Islam, Hizmet the philosophy of service to mankind and humanity. And as you know, Ustaz Fethullah Gülen, he is a great mufassir who reads the Quran, who understands the Quran, zahiran wa batinan, the inner and outer.
Ve bildiğiniz gibi Fethullah Gülen Hoca Efendi Kur'an'ı okuyan ve Kur'an'ı zahiren ve batınen anlayan büyük bir müfessir. Yani hem içini hem de dışını anlıyor.
So that's why Fethullah Gülen, when he read the ayah, تعاونوا على البر والتقوى, he discovered that meaning of this ayah is rendering service.
Bu yüzden Fethullah Gülen Hoca Efendi iyilik ve takva üzere yardımlaşın ayetini okuduğunda bu ayetin anlamının insanlığa ve insanoğluna hizmet sağlamak olduğunu fark etti.
So it is from Islam to Islam, because Islam birth to Hizmet.
Bu yüzden İslam'dan gelip İslam'a hizmet ediyorlar çünkü İslam hizmeti doğurdu.
You cannot compare Hizmet to other N G Os, you can call them N G Os, because Hizmet is greater than N G O.
Hizmeti diğer sivil toplum kuruluşlarıyla karşılaştıramazsınız. Sivil toplum kuruluşları diyorum çünkü hizmet sivil toplum kuruluşlarından daha büyük.
An N G O comes in to address, to look into to look into a problem, to solve it and tackle it.
Bir sivil toplum kuruluşu gelir ve bir konuyu ele alır. Bir konuyu inceler, bir problemi araştırır, çözmeye çalışır ve hepsi budur.
Hizmet is all out to assist, to uplift, also empower people.
Ama hizmet, insanlara yardım etmek için, insanları güçlendirmek için her alanda bulunuyor.
So Hizmet is not like other N G Os.
Bu açıdan hizmet diğer sivil toplum kuruluşları gibi değil.
Hizmet, when they give their services, when they render you services, they do it fi sabilillah.
Hizmet faaliyetlerini yaparken, sizlere hizmet getirirken bu işleri Allah yolunda yapıyor.
There is no any other motive behind that, only and render service to mankind and humanity.
Arkada başka bir amaç yok. Sadece insanlığa ve insanoğluna yardım etmek ve hizmet sağlamak.
But other N G Os, being international or
Ama ister ulusal, ister uluslararası düzeyde olsun, özel olsun ya da olmasın, devlet girişimi olsun ya da olmasın, diğer sivil toplum kuruluşlarının sizlere verdikleri şeylerde başka motivasyonları var.
being it private or no, being it governmental or no, they have behind whatever they do. They have their own hidden agenda. In Hizmet, nothing like an hidden agenda.
Kendi gizli ajandaları var. Ama hizmette böyle gizli ajanda gibi bir şey yok.
Hizmet is open for everybody to see.
Hizmet herkese açık bir organizasyon.
Hizmet is there for everybody to find out for himself.
Hizmet insanların inceleyip test etmesi ve kendi kararını vermesi için herkese açık.
Let me these N G Os and the other organizations, the so-called uh, humanitarian uh, organizations, most of them, to me,
Lütfen şunu söylememe izin verin. Bu sivil toplum kuruluşlarının ve insani yardım kuruluşu denen bazı diğer kuruluşların çoğu bence sadece kendi çıkarları için çalışıyorlar.
they are there only for their own interest.
İnsanlığa hizmet etmek gibi bir amaç için çalışmıyorlar.
They are not there to serve humanity. But in the case of Hizmet, wherever you find love, you find care, and you find.
Ama hizmet örneğinde nereye giderseniz gidin, sevgi buluyorsunuz, ilgi görüyorsunuz ve sizi kucaklayacak birini buluyorsunuz.
So Hizmet, everybody.
Yani hizmet herkes için.
Hizmet is open.
Hizmet herkese açık.
Services of Hizmet is rendered any muqabil, because Hizmet, as I said earlier, from Islam, and Islam gave birth to Hizmet.
Hizmetin sunduğu hizmetlerin bir karşılığı yok. Çünkü hizmet daha önce de söylediğim gibi İslam'dan geliyor. Hizmeti İslam doğurdu.
In the Quran, Allah says, this is the philosophy of Hizmet in their services.
Ve Kur'an'da Allah bir şey söylüyor. Ve hizmetin faaliyetlerindeki sağladığı hizmetlerdeki felsefesi Allah'ın bu ayeti.
In their services, when they render what Allah says in the Quran, what Quran, إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا.
Allah Kur'an'da şöyle söylüyor. Allah için yapıyoruz. Allah rızası için yapıyoruz.
We are doing it, providing of Allah, for the sake of God.
Allah rızası için yapıyoruz. Yani hizmetin insanoğlu için yaptığı bütün hizmetler karşılıksız yapılıyor.
Whatever Hizmet does in terms of services to mankind, they are doing it without any
Geri dönüp kendilerine bir bedel ödemenizi beklemiyorlar.
waiting for you to and pay them, but they are doing it for the sake of Allah.
Her şeyi Allah rızası için yapıyorlar.
Hizmet
Hizmetin yardım faaliyetleri çok yaygın ve çok geniş.
so wide and broad. Hizmet charity is not channeled only one aspect.
Hizmetin yardım faaliyetleri sadece tek bir yöne kanalize edilmiş değil.
Hizmet activities in human services so wide and broad.
Hizmetin insani hizmet faaliyetleri insanlığın bütün hayatını ve bütün ihtiyaçlarını kapsayacak kadar yaygın ve geniş.
Covers the entire life, the entire needs of, uh, of, of, of mankind.
Hizmet, diğerlerine destek olma, diğerlerine yardım etme amacına ulaşmak için gece gündüz yorulmadan çalışan diğer kam hizmet elçileriyle nimetlendirilmiş durumda.
Hizmet plays selfless services who work hard day and night goal others, of helping others.